En iyisi Ada koysun. Kızım yavaş, Niloya'yı nasıl attın? Tamam yavaş. Aa Ada ya, öyle mi atılır? Öyle mi oynuyorduk biz evciliğimizi? Eyvah eyvah, ne olacak şimdi? Barbie teknede ters döndü. Ada kim kurtaracak Barbie'yi? Ada Barbie'leri kim kurtaracak?
Hepsi çöpe gidiyor.
Gir Ada. Gir Ada, kurtar hepsini. Hepsini kurtar Ada. Yardım edin, kurtarın bizi. Ada bizi havuza niye attın böyle? Kurtarın. Dur şuradan yakalayabilirsem. Ada alamıyorum ben ya. Uzak kaldı bana sanki biraz. Eyvah eyvah, Niloya, Niloya sen böyle gel. Nilo'yu kurtardım. Niloya böyle yüzülmez Ada. Böyle yüzdürülmez. Dur. Dur ayağımı almaya <laughs> çalışacağım. Ada kurtaramıyorum, aşk olsun. Aa fileyi getir getir hadi. Hadi kurtar Ada. Yapabilirsin Ada, başarabilirsin. Hadi bakalım. Ve aferin sana. <laughs> Arkadaşlar Ada bana küstü evcilik oynamıyorum diye. Ama ben şimdi onunla evcilik oynamaya geldim. Ama dur ya bir dakika. Teknede Barbie yok. Dur şuradan Barbie koyayım bir tane. Şimdi bu sefer de teknede neden Barbie yok der. Heh, şu Barbie'yi koyalım. Bakalım Ada benimle barışacak mı? Düt düt. Vın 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 vın. Düt düt ben geldim. Ay bu...
Sana küstüm.
Aa niye küstün yine? Neden küstün? Bak ne güzel teknemi aldım, seninle evcilik oynamaya geldim.
Söylemem bir sır.
Ya söyle ya, niye küstün? Bak teknemde senin Barbie'ne de yer var bak. Hem de o Barbie bu teknenin Barbie'si değil mi Ada? Bu teknenin Barbie'si işte. Hadi gel birlikte Barbie'lerle evcilik oynayalım. Ne dersin?
Hayır, ben sana küstüm.
Ya tamam geldim işte, uzatma.
Ama sen havuzumu su doldurmuyorsun.
Havuzuna su doldurmaya geldim gerçekten. Hem de ne yapalım biliyor musun? Havuzda tekneni yüzdürelim mi?
Yaşasın.
Bak bak hemen barıştı benimle. Nerede havuzun? Kızım bak Cicio Bella yapma öyle, başı dönecek bebeğin. Hani havuzun nerede? Nerede havuzun? Nerede nerede nerede? İşte burada. Ne tarafta oynayalım? Bak bu havuzunla oynayalım Ada. Al, al bu havuzunla oynayalım. Hadi bakalım.
Yeah.
Tamam sen havuzuna bebeklerini koy. Aa arkadaşlar Ada saklandı. Kaplumbağa mı oldun? Islandın değil mi? Havuz biraz ıslakmış bak. Kaplumbağa ol bakalım arkadaşlar. Ada kaplumbağa oluyor şimdi. Göster. Siz de evde kaplumbağa olabilirsiniz. Koltuğun kırlentini koyun sırtınıza. Bak Ada kaplumbağa oldu. Salyangoza da benzedin. Tamam hadi havuzu getiriyorum. Suyu getiriyorum Ada. Neredeydi benim suyum?
Tamam.
Ada suyu çok fazla getirdim. Nereye hazırlayalım? Bak döktüğüm zaman bir daha havuzu kaldıramazsın. Hayır kızım.
Şuraya falan.
Kızım hayır, orada yatakların ıslanır. Ben senin suyla nasıl oynadığını biliyorum. Şu tarafta bak, tam burada oynayalım tamam mı? Heh, burada oynayalım.
Geç bakalım. Geç bakalım sen. Aa, hayır ıslanırsın. Tamam ayağa kalk Ada. Ada ayağa kalk, ayakta dur o zaman. Oturma, ıslanırsın. Hazırsan suyu döküyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Tut havuzu. Her taraf su olacak. Havuzu tut Ada. Ve ay! Ay arkadaşlar Adaya su sıçrıyor biraz. Ve işte havuzumuz.
Oo, havuzdaki su çok soğuk.
Soğuk değil mi? Ama Ada sen girmeyeceksin. Barbie tekneni koyacağız. Nerede Barbie teknen?
Ben don.
Bak Ciccio Bella'yı alıyor şimdi.
Isabella mı?
Aman bak Nilo'yu aldı şimdi.
Yine sen havuza don.
Ya Nilo'yu niye koydun havuza? Barbie teknelerini koyacağız, dur.
Havuza donma günü.
Bak burası Barbie'nin evinin havuzu.
Nilo'nun havuzda donma günü bugün.
Donma günü mü? Nilo'nun yoksa banyo günü mü? Ben tekneyi koyuyorum Ada.
Hayır.
Ada bir çekil bakalım, tekne yüzüyor mu? Havada kalabiliyor mu? Bu kadar su yeterli bence Ada, ama Barbie'ni koyamadım. Dur bu Barbie de şöyle arkaya otursun arkadaşının yanına. Bence güzel oldu. Barbie evini de getireceğim şimdi senin için. Hangi Barbie evini seçsek? Ada hangi oyuncak evini seçsek? Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Hangisini seçsek? Aa neredesin? Nereye kayboldun? Ada! Aa burada Barbie ile Lola'nın tatil evi var. Ada nereye gittin? Beni bırakıp git.
Ne?
Ay Ada! Ada beni korkuttun. Arkadaşlar gerçekten korktum. Oyun değil, şaka değil, gerçekten korktum Ada. Dur bakalım hangisini almaya gidecek? Bak ama hayır o olmaz. Onun pilleri bozulur Ada. Pilleri bozulur Ada. Hayır hayır sakın ayaklarını, sadece ayaklarını. Tamam bak beni nasıl korkutuyor arkadaşlar. Tamam sadece ayaklarını. Gel bakalım Ciccio Bella. Bak nasıl da hoşuna gidiyor Ada. Ada çok mu seviyorsun Ciccio Bella'nı sen? Tamam otur da oyna annem, sen de karşıya geç. Karşıya geç, otur da oyna. Hadi bakalım.
Yine benim için yer açın.
Kızım ne yapıyorsun? Ciccio Bella oraya sığmaz. Arkadaşlar nereye oturtturdu? Aa oturdu gerçekten Ada, aferin sana. Tamam Ciccio Bella orada otursun, bizi izlesin, tamam mı? Biz de Barbie'yi yüzdürelim mi? Tamam biz de Barbie'yi yüzdürelim.
Bir oyuncak filmi daha getirelim.
Bir oyuncak evini daha mı getirelim? Hangisini getirelim? Hangisini istiyorsun?
Bütün evler.
<laughs> Hayır bütün evler değil. Bir tane daha seç.
Bu.
Hayır sadece bir tane daha seç Ada. Bak bu evini alalım bak. Bunun bahçesini de kurarız.
Bebek ev, ortanca ev, birazcık küçük, büyük ev,
Büyük ev.
büyük ev ve dünyadaki en büyük ev.
Çok büyük ev. Dünyadaki en büyük ev. Tamam hangisini istiyorsun?
İyi geceler.
Aa şimdi de uyudu. Tamam ben oynuyorum o zaman evcilikle. Üstün ıslak ıslak yatağa çıktın arkadaşlar. Ben bu evi alıyorum. Uzun zamandır bu evde evcilik oynamadım. Ada senin nereye saklandığını da gördüm ayrıca. Gel havuzda oynayacağız. Küçük Ciccio Bella'lar nerede? Bakalım Ciccio Bella'lar bunun içinde mi? Aa!
Ada buldum yaramaz Ciccio Bella'yı. Diğerine bakayım arkadaşlar. Diğeri de burada mı? Açalım. Aa, ama diğeri yok Ada. Ama diğeri yok Ada. Ada sen hep saklambaç oynuyorsun. Diğer Ciccio Bella yok. Bak bunu buldum. Bence bunu bu havuzda oynatabiliriz. Bu Ciccio Bella çok uygun havuzda oynamak için. Evet arkadaşlar, bu Ciccio Bella'mız çok uygun. Bence Nilo'yu çıkartalım. Ne dersin? Bak ne güzel oynadı havuzda. Gel bakalım Nilo'ya. Evet. Ne güzel oynadı diyorum. Ne güzel yüzdü. Tamam bak tekneye de bindirebilirsin o Ciccio Bella'nı. Ne dersin? Aa, kilotunu çıkarttı. Ay çok ayıp. Hayır ama ayıp Ada ya. Ada bebeklerin çıplak olmaz. Hayır bak Barbie'ler teknede yüzüyor. Sedoş tatlım. Bu havuz sanırım bizim için çok küçük. Evet farkındayım Barbie ya, nasıl yapsak ki? Ada'ya söyle de bizi büyük havuza götürsün bıraksın. Aa, imdat, tekne devrildi. Eyvah eyvah, Ada niye devirdin tekneyi? Ada niye deviriyorsun teknemizi?
Cici Bella yapıyor ki.
Aa, Ciccio Bella bak çok yaramaz. Bence de Ada ne yapalım biliyor musun? Dur Barbie'leri çıkartalım.
Ne yapalım?
Biz Barbie'lerin teknesini çıkartalım Ada. Tamam mı? Büyük havuza götürüp koyalım. Sonra da Ciccio Bella'yı bu havuzda köpüklü yıkayalım mı? Ne dersin?
Olur.
Bence çok güzel olur. Dur önce bu Barbie'leri alalım.
Benim bol kocaman.
Evet buradan bahçemize gidiyoruz, büyük havuza.
Bebek bebek.
Ve işte. Ay Ada evimiz ıslanacak birazcık, her yer ıslanacak ama yapacak bir şey yok.
Hey, kafamda kilot var.
Hayır ya, öyle şey olmaz.
Barbie'nin saçında kilot var.
Hayır Ada ya, Barbie'nin kafasına koyma bebeğin kilotunu. Al giydir sen de o zaman. Haydi bakalım buradan doğruca aşağı havuza iniyoruz Ada. Barbie'nin teknesini sen alabilirsin. Ada geliyor musun? Kızları havuza koyacağım. Niloya da mı? Dur dur havlu getireyim o zaman Ada, öyle olmaz. Her taraf su olur. Aa Ada ne yapıyorsun? Aşağı havuza ineceğiz zaten. Orada oynardın. Ada sakın oturma. Ada kıyafetin kirlenir. Ada kıyafetin ıslanır. Hayır bak saçın da ıslanıyor. İşte havuza geldik. Şimdi Ada oyuncaklarını havuza bırakacak. Sonra tekrardan evciliğimize devam edeceğiz oynamaya. Gel bu taraftan bırak. Bayağı da rüzgarlıymış Ada dışarısı. Hava çok güzel ama bu rüzgar ne? Bu fırtına ne Ada ya? Hadi ben bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi Barbie'leri havuza ben koyarsam Ada şimdi bana çok kızar. En iyisi Ada koysun. Kızım yavaş, Nilo'yu nasıl attın? Tamam yavaş. Aa Ada ya öyle mi atılır? Öyle mi oynuyorduk biz evciliğimizi? Eyvah eyvah ne olacak şimdi? Barbie teknede ters döndü. Ada kim kurtaracak Barbie'yi? Ada Barbie'leri kim kurtaracak?
Hepsi çöpe gidiyor.
Gir Ada. Gir Ada kurtar hepsini. Hepsini kurtar Ada. Yardım edin, kurtarın bizi. Ada bizi havuza niye attın böyle? Kurtarın. Dur şuradan yakalayabilirsem. Ada alamıyorum ben ya. Uzak kaldı bana sanki biraz. Eyvah eyvah Niloya. Niloya sen böyle gel.
Nilo'yu kurtardım. Niloya böyle yüzülmez Ada. Böyle yüzdürülmez. Dur. Dur, ayağımı almaya <laughs> çalışacağım. Ada kurtaramıyorum. Aşk olsun. Aa, fileyi getir getir. Hadi. Hadi kurtar Ada. Yapabilirsin Ada. Başarabilirsin. Hadi bakalım. Ve aferin sana. <laughs> Balık gibi yakaladın Ada. Ama önemli olan kızım, çırptırma bebeği öyle. Bakar mısın ne hale geldi. Ve işte görüşürüz Barbie'ler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın çocuklar. Adanın kanalına muhakkak abone olmalısınız.